Herkese merhaba, Eyvah Kilo Aldım'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle böğürtlenli smoothie yapacağız. Ama bunun öncesinde birazcık böğürtlenle ilgili küçük bilgiler vermek istiyorum size. Ee, böğürtlende bulunan antioksidanlar sayesinde bağışıklık sistemimiz güçlenir. En önemli olayımız bu aslında böğürtlenle ilgili. Bunun dışında böğürtlenin yaprağı çok güzel bir idrar söktürücüdür. Ee, şöyle tarif edeyim size, bir iki üç, e, tane yaprağını iki yüz mililitre suda kaynatın. beş on dakika demleyin. Sonrasında içme, e, sıcaklığına gelince tüketin. Ne kadar faydalı olduğunu göreceksiniz. E, kanserle mücadelede kullanıldığını biliyoruz. Bunun dışında A vitamini, C vitamini, potasyum, kalsiyum, demir o kadar zengin bir, e, besin kaynağı ki Ağustos ayı içerisinde mutlaka taze taze tüketmenizi tavsiye ediyorum. Böğürtlenin lif oranı çok yüksektir. Kansere karşı etkili olduğunu zaten söylemiştim. yüz gramında otuz kilokalori var. Yani çok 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 yani düşük bir oran bu. Hani günlük almanız gereken kalori miktarı için düşük bir oran. Aynı zamanda o kadar da zengin bir, e, besin kaynağı. iki nokta yedi gram karbonhidrat içeriyor ve bir nokta iki gram da protein içeriyor. E, bugün hazırlayacağımız tarifi, e, ne zamanlar kullanabilirsiniz? Mesela bir akşam önce çok kaçır-, kaçırdınız. Yani çok demeyeyim de çok kaçırmayın <laughs> lütfen. Biraz kaçırdınız ve sabah biraz daha hafif yemeniz, e, gerekiyor. E, o zaman tüketebilirsiniz. Çünkü içinde, ım, yoğurt olacak, süt olacak, ım, böğürtlen olacak, yulaf olacak, e, isterseniz bir parça muz olacak. E, eğer böğürtlenin tadı size çok ekşi gelirse tatlandırmak için biraz bal veya tercihen pekmez kullanabilirsiniz. Yani aslına bakarsanız kahvaltı olarak tek öğün olarak bile çok zengin bir, e, öğün olacak sizin için. E, e, mesela öğlen çok kaçırdınız. Bu sefer de akşamı hafif geçirmek için akşam tüketebilirsiniz. Veya içine yulaf koymazsınız, e, ara öğün olarak kullanabilirsiniz. Birçok seçeneği var. Hazırlarken de zaten ayrıca bunları size detaylı olarak tekrar söylerim. E, peki şimdi ne yapıyoruz? Böğürtlenli smoothie için, e, gerekli olan en ana malzememiz nedir? Nedir? Nedir?
Böğürtlen.
Böğürtlen. Tamam, böğürtlen toplamaya gidiyoruz o zaman. Hadi gelin.
Böğürtlenlerimizi topladık. Hadi şimdi mutfağa gidip smoothie'mizi hazırlayalım. Tekrar merhaba. Mutfağımıza geldik. Ee, bu smoothie tarifim benim için şu an çok özel çünkü mutfağımda hazırlayacağım ilk tarif olacak. Ee, ama bundan sonrasında birçok sağlıklı tarifi birlikte bu mutfakta, bu tezgahta hep beraber hazırlayacağız umarım. Ee, şimdi malzemelerimizin üstünden bir geçelim Zaten birlikte. Bahçeden topladığımız böğürtlenlerimiz birinci sırada. üç yemek kaşığı yulafımız var, yarım muzumuz var, bir bardak süt var. Üstünü süslemek için nane kullanacağım. Ee, en sonda e, buz ekleyeceğim bardağın içine. E, yapmaya başlayalım bence. Sütümüzü kabımıza aldık. İçine yulaf ezmesini ekliyorum. Hatta böğürtleni de ekleyeyim. Bu böğürtleni isterseniz e, bir gün önceden buzlukta bekletebilirsiniz. Buz, bu, yani buz haline gelebilir böğürtlenler. E, daha hoş olabilir. Benim e, parçalayıcımı <laughs> sevgili Onur parçaladığı için buz halinde olursa e, güzel çekemem diye normal yumuşak halde kullanıyorum. Onu da nasıl parçaladı onu da anlatayım size. Normal buz küplerini e, kırmaya çalıştı parçalayıcıyla. Makinenin kendisi <laughs> parçalandı. Değil mi?
Evet, buz kırıcı aparatı takmadığım için.
<laughs> Şimdi öncelikle bunu bir bızlatalım. İşte bu renge bayılıyorum. Şimdi ben içine e, muz da ekleyeceğim. İsterseniz içine fıstık ezmesi de ekleyebilirsiniz. Böyle bir çay kaşığı kadar fıstık ezmesi de e, çok lezzetli olacaktır. Bıçak alıp geliyorum. Süslememizi de yapalım. Bahçeden yine nanemiz. Bir gün sizinle bahçe turu da yaparız belki. Güzel olur.
Ve böğürtlenli smoothie'miz hazır. Ben hemen bir tadına bakacağım önce. Hmm. Ben yaptım diye söylemiyorum. Çok güzel olmuş. Sen de baksana tadına. Bakalım. Yorumlar gelsin. Güzel mi?
Harika olmuş. Başarılı.
Böğürtlenli smoothie'yi ne zamanlar tüketebilirsiniz? Ee, öncelikle harika bir ara öğün olur. Ara öğün seçeneği bol buzla bu sıcak havalarda serin serin tüketebilirsiniz. Mesela akşam çok fazla kaçırdınız ki lütfen kaçırmayın. Ee, sabah kahvaltısı için güzel bir doyurucu bir öğün olur. Ee, yulafı, e, fıstık ezmesi, muzu çok besleyici bir öğün olarak e, tüketilebilir. Ee, eğer ara öğünde kullanacaksanız hem muz hem fıstık ezmesi hem yulaf hepsini birlikte kullanmanıza gerek yok. Onların arasında, malzemelerin arasında eleme yapabilirsiniz. Siz de yaparsanız lütfen yorumlarda tarifin nasıl olduğu ile ilgili beni bilgilendirin. Belki bir şeyler ilave ederiz, bir şeyler çıkartırız, daha lezzetli bir tarife ulaşırız hep birlikte. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Bunun gibi sağlıklı beslenmeye dair videoları izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.